Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda fan tokenların fiyatlarını incelemek istiyorum. Socios uygulamasında ön satışına katılınan ve ilk olarak Chiliz borsasında listelenen ve fan tokenların transfer dedikodusu, borsa listelenme duyurularıyla ya da duyurularıyla ya da bu transferin başarısız sonuçlanması sonucunda tokenlardaki fiyat dalgalanmasından bahsetmek istiyorum bu videoda. Burada ilk incelemek istediğim token Manchester City. Burada Manchester City'ye geldiğimde bu CoinMarketCap'e beş yirmi beş yirmi altısında yirmi beş beş yirmi beş gibi eklendiğini görüyoruz. Buradan geldiğimizde şuraya City yazdığımızda bu da beşin yirmi beşinde listelenmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi yirmi beşinden itibaren fiyat grafiğini incelemek istiyorum. Bunu Chiliz borsası üzerinde incelemiyorum çünkü burada direkt U S D T karşılığı görünmüyor. Yani burada görünüyor ama burada şuradayken ne kadar olduğunu falan hesaplama yerine buradan CoinMarketCap'te incelemek istiyorum. Burada listelenmiş. Listelendikten sonra bir yukarı çıkmış, fiyatı artmış, sonra bir düşüş gelmiş. Sonra burada bir yine fiyatı yükselmiş. beş yirmi sekiz. beş yirmi sekiz içinde buradan geliyoruz. beş yirmi sekizde Paribu'nun Manchester City listelenme haberi var. Yani Manchester City listelenme haberini paylaşınca Paribu şuradan, yani burası ne oluyor? yirmi üç dolardan yaklaşık otuz iki dolara kadar çıkmış olduğunu görüyoruz. Sonra tekrardan bir düşüş eğilimine girmiş ve yine bir yukarı çıkmış. Burada iki tane yukarı fiyatın arttığını görüyoruz. Bunların sebebi ise burada Ronaldo, Ronaldo'nun Manchester City'ye transfer olacağı söylentileri çıkmıştı. Çıktıktan sonra fiyatı arttı oldukça. Burada buradaki fiyata geldi. Sonra Ronaldo Manchester United'la anlaştıktan sonra Manchester City token'ın fiyatı düşmeye başladı. Sonra diğer bir incelemek istediğim takım token'ı Valencia, bu çok kısa süre önce çıktı. Burada baktığımızda fiyatın bir aşağı bir yukarı gittiğini görüyoruz. Yani iki altmış beş ile iki seksen yedi arasında gelip gidiyor. Burada bu sadece Chiliz borsasında listeli. E şuraya geldiğimizde sadece Chiliz borsasında listeli olduğunu görüyoruz. Buradan biraz daha aşağı indiğimde de Paribu ve Chiliz borsasında listeli olduğunu görüyoruz. Burada hacmin büyük bir kısmı Paribu borsasında. Şimdi geliyorum. Buradan Göztepe'yi incelemek istiyorum. Burada Göztepe. Şuradan da Göztepe'yi açıyorum. Yine burada bir fiyat hareketliliği oluyor. beş on dörtte listelenmiş. Burası da beş on dört. Listelendikten sonra bir fiyatı artmış, sonra düşüş meydana gelmiş. Sonra yine bir neredeydi? Geçtiğimiz günlerde de bir iCrypex borsasında listelenme duyurusu yapıldıktan sonra yine bir yükseliş geldi ve sonra yine biraz bir düşüş meydana geldi. Şimdi Paris Saint Germain'i incelemek istiyorum. Burada örneğin şu bu en son bu elli dolara çıktığı fiyat Messi transferi söylentileri ve gerçekleşmesiyle meydana geldi. Yani burada fan tokenlarda transfer, transfer söylentileri meydana geldiğinde yatırımcılar bu takımın token'ını alıyor. Aldığından dolayı da fiyatında artma meydana geliyor. Böyle liginde şampiyon olduğunda gibi olaylarda da fiyatta artma meydana geliyor. Örnek olarak bu da Galatasaray. Burada ligin son maçlarına doğru diye hatırlıyorum burayı. Çok çıktı ve bir anda düşüş meydana geldi. Burada Milan'ı incelemek istiyorum. Burada Milan'da da ilk şuraya geliyorum. Milan yazıyorum. A C, A C Milan. Burada bir dalgalanma olduğunu görüyoruz. Burada iki on birde listelenmiş Milan buraya. Buradan açıyorum. Burası da iki yirmi ikide listelenmiş. Yani burada şuradan geldiğimde burası da Binance listelenmesi. Burası da ayın yirmi dördü oluyor. Şimdi tekrar Milan grafiğine geliyorum. Burada yirmi dördünde Binance listelenme haberiyle token'ın, Milan token'ın fiyatı arttı. Yani bu şekilde borsa listelenmeleri tokenların fiyatını arttırır. Ama örneğin haber duyuldu ve token listelendi. Siz token'ı yüksekten aldı, alırsanız token'dan zarar edebilirsiniz. Çünkü listelenme duyurusu yapıldığında belli bir seviyeye kadar token listelenir. Token'ın fiyatı artar ve sonra bu listelenme gerçekleştiğinde büyük ihtimalle bir düşüş meydana gelir.
Burada diğer tokenları da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde son olarak şuradan hazırladığım Excel tablosunu hazırlıyor, aç, açmak istiyorum. Burada Chiliznet, Binance, O K X, Gate nokta i o, Paribu, iCrypex, Mercado Bitcoin, Crypto nokta com, F X T gibi borsalarda Chiliz ağında çıkan fan tokenlardan hangilerinin listeli olduğunu görebilirsiniz. Bu tabloyla alakalı detaylı bir videoda yakında paylaşıyor olacağım. Yani bu videoda anlatmak istediğim, burada borsa listelenme duyuruları diğer tokenlarda olduğu gibi fan tokenlarla da fiyatlandırır. Ama bu fan token'a çok yüksekten alırsanız bu borsa listelenmesi geldiğinde genelde token'ın fiyatında bir düşme meydana gelir ve zarar edebilirsiniz. Yani bu artışları takip ederek, bu artışları takip ederek burası şey, bu artışları takip ederek işlem yapabilirsiniz. Yani her transfer dedikodusunun, her listelenmenin yüzde yüz arttıracak diye bir kaidesi yok ama yani böyle işlem hacmi gelebilecek borsalarda listelenirse o token fiyatlanacaktır. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.